İşte şimdi tam olarak başlıyoruz. Mavi Ay yine sahnede. Bakalım bugün Salih Hoca bize ne öğretecek?
Biz birlik olduğumuzda zaten başlamıştık Sinan.
Tabii ya, konuş kız. Yeni tabelamız harika olmuş.
Ateş ediyor, ateş.
Mavi Ay Türk Sporları Kulübü'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Peki ya yeni öğrenciler geldi mi? Yani o kadar afişi astık.
Henüz değil. Ama babamla size çok güzel bir sürpriz hazırladık. Hadi gelin.
Afiş çok güzel.
Vay be. Biz burayı böyle bırakmadık ki.
Kesinlikle.
Bunlar bozuktu ama biz tamir ettik.
Evet kardeşim ya, bozuk bunlar. Ben bilirim böyle şey.
Tanıştırayım. Ciritçimiz, atlı okçumuz, Osmanlı güreşçilerimiz, geleneksel Türk okçumuz.
Bu da hedef tahtamız. Bu da denge tahtamız. Mas güreşi için. Ebru ve hat masamız. Mangala ve nedir bu?
Dinlenme yastığımız.
Hocam cidden bu ne?
Matrak eşyaları.
Matrak derken?
Herhalde birbirimizle matrak geçtiğimiz, süzüklediğimiz bir oyun.
Hiç alakası yok Arda. Ama sen çok matrak bir çocuksun.
Neyse bunların hepsini öğreneceksiniz. Şimdi şunu söyleyeyim bakalım. Beğendiniz mi burayı?
Hocam beğenmek ne kelime.
Bar.
Yıldık.
Hocam gerçekten siz ne yaptınız ya?
Ben ne yaptım oğlum? Beraber yaptık ne yaptıysak. Burayı adına yakışır bir hale getirdik. Neydi buranın adı?
Mavi Ay Türk Sporları.
Benim cesur kemankeşlerim.
Her sürpriz yapan böyle kocaman sarılma alıyorsa ben de hakkımı isterim. Çünkü benim de size bir sürprizim var. İşte Mavi Ay Türk Spor'un kostümleri.
Allah!
Hocam. Hocam çok teşekkür ederim.
Hadi hemen giyin lütfen. Çok merak ediyorum nasıl duracak.
Hocam biz de. Çok teşekkürler hocam.
Hadi koş. Ne kadar mutlu oldular. Salih hocam, bu da sizin sevgili hocam.
Benim mi? Neden zahmet ettin?
Ne demek? Ya Salih inşallah çok seversin. Bunu yapabilmek için tam 5 tane dövüş filmi izledim. Çok özendim. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Güzel tabii ya, güzel olmaz mı?